Lastik Park'ın katkılarıyla İstanbul'un Tozlu Garajı'ndayım ve de bugünkü konuğumuz 1971 model bir Oldsmobile Toronado. İnanılmaz bir V8 motoru var ve araç inanılmaz kondisyonda. Nokta arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. İlk olarak çalıştıracağız. Sonra da detaylı temizlik. 3 taneden bir tanesini çalıştıracaktık. Evet, ilk giriş arkadaşlar. Evet, bunda da küf var. Geçen Cadillac gibi hatırlarsınız. Ama çok iyi görünüyor. Ay. Bu araba hakikaten süper görünüyor arkadaşlar ya. Şuralara bakar mısınız koltukların haline? Müziği varsa gidince bakacağız. Araçta boya var mı yok mu? Ayrıca bu lastikleri de uzun süredir yatan ve kazık olmuş lastikler. Onlar da değişecek. Aracın altına falan da tozlu lastik serimizde bakacağız. Evet Sungur Usta, canavarı açtık. Bunun dev gibi bir V8'i var arkadaşlar. Bakar mısınız? Büyüklüğüne be. İnanılmaz. Öf be. Ama orijinalliğe bakar mısınız? Bu yıkandıktan sonra, temizlendikten sonra şu motoru düşünemiyorum. Harika. Mutlu oldum resmen. Sungur Usta aküyü getirdi. Kaçlık akü aldın abi?
Bakayım amperine 90 olması lazım.
90 iyi yapmışsın abi. <laughs> 7,5 litre motor. Abi Türk ustasının en çok sevdiği şey şu naylonu aküyle bırakmaktır. Niye böyle bir şey var abi? <laughs> Güldün. <laughs> Lastikler çok kötü. Onları bir bitirelim. Ondan sonra ilk marşımızı vereceğiz.
Artı şu taraf. Evet.
Bir dakika abi, üstüne oturdu.
Tamam.
Gel. Heh. Tamam süper. Gel abi. Gel gel gel. Hop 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 hop. Tamam abi. Fazla şey yapma. Gel abi, kurtarıyor. Dümdüz gel. Çok iyi. Abi süpersin. İşte bu. Şişirme işlemi başladı.
V8 8 sesine az kaldı şimdi.
Evet evet. Vay, kaput aydınlatması da çalışıyor. Süper. Burada varmış ya. Hiç şey yapma. Güzel. Ne kadar aydınlatıyor bakalım be.
İsterseniz bunu böyle çevirebilirsiniz.
Nasıl çevireceğiz abi? Sabit gibi sanki ama.
Yok sabit ama şöyle yani duruma göre idare ediyorsun.
Ha.
Abi anahtarı nerede?
Üzerinde.
Üzerinde. Geçiyorum o zaman.
Birisi gelsin Bismillah desin bassın bakalım.
Hadi bakalım.
Bas.
Gök gürültüsü mübarek. Abi yağına bakmış mıydın?
Basma, basma.
Basma Aydın abi.
Bir yağına bakalım bir de ya. Bakmış mıydın abi sen yağına?
Daha önce bakmıştım, bir daha kontrol edeyim. Şu çalışmıyorsa benzin alıp gelelim.
Ha. Zaten süreceğiz bu arabayı biraz biz. Vay, stoplara bak.
Yok abi.
Of be. <laughs> Çok güzel. O duman şeyden mi, manifolddan mı geliyor acaba? Sungur Usta yağ çubuğunu da temizledi. Getir abi.
Yeni ve tam yerinde.
Şimdi arka lastikleri şişirmek için şuraya almamız gerekiyor. O yüzden tekrar bir çalıştırma. Usta şimdi aracın yeni yerinde lastikleri şişiriyor, önleri. Bir de şu arkayı yapacak ve detaylı temizliğe geçeceğiz. Geliyorlar. Hey maşallah. Arkadaş hasta mısın sen? Nasıl bir kullanış ya?
Abi hastayım.
Bu nasıl?
Bak bir şey söyleyeceğim sana. Arabanın içerisinde 1965 yapımı İran 8 metrekare halı koymuşlar. Bak paspas yokmuş.
Yağcı Bedir.
Tabii tabii.
<laughs>
Ama bir şey diyeyim sana. 71 model arabada yani bu kadar özelliğin olması Aydın abi.
İnanılmaz bir araba. Evet Aydın abi, turnayı gözünden vurmuşsun ya.
Gerçekten çok keyifli bir araba.
Çok felaket felaket. Yılların böyle 10-12 yılın bütün yağı, kiri, pisi artık ne derseniz aracın üstünde duruyor. Tabii aracın kondisyonu çok iyi olduğu için ilk olarak yıkamadan sonra bayağı güzel şeyler göreceğimize eminim.
Köpük işlemi de devam ediyor yıkamadan sonra. Evet, daha fazlası.
Ya aslında gördüğün gibi zeminde inanın bir şey yok.
Gerçekten.
Tertemiz zemin yani.
Ben hala çözemedim.
Şu anda sadece yok, ben de çözemedim abi.
Bu araba orijinal boyası mı yoksa boyanmış mı? Muhteşem bir şekilde toplanmış mı?
Yok, birazdan şey bölümümüze geçeriz zaten.
Türk halkının merak ettiği şeylerden.
Tabii canım.
Araba bu kadar pahalı olunca tabii boya takıntısı da otomatik geliyor yanında. İşin olayı o. Genel insanlar da boyalı araba almak istemiyorlar. Boya böyle resmen bir kriter olmuş durumda. Avrupa'da öyle değil mesela.
Ya nedense o boya kriterleri bir tek şeyde var ya, bizde var.
Bizde var çünkü araba fazla değerli. İnsanlar da parasını boşa harcamak istemiyorlar.
Ama abi bizde, hayır bizde yıllardır var ya.
Ya yıllardır araba pahalı çünkü. <laughs>
Ya ben bir arkadaşın anısını anlatayım sana. Arkadaşlar Batum'a gidiyorlar araba almaya. Adama soruyorlar abi arabada boya var mı diye. Adam da gülüyor diyor sizin orada arabaları boyamadan mı veriyorlar size diyor.
Yok, bizde gerçekten boya çok çok büyük bir kriter yani. Belirleyici, mekanikten bile önde tutan çok insan var.
Tabii abi kesinlikle. Ama gerçekten inanılmaz kondisyonda inanılmaz bir araba.
Aa.
Bu arada bana da antrenman oldu ha.
Evet, sen normalde bu işlere pek bulaşmazdın.
Yani yok bulaşmazdı.
Bu vesileyle zevklidir ya.
Ha, biliyorum.
Bunu sırf hepimiz çok zevk alarak yapmışızdır bu yıkama işlerini yani.
Yok. Yani arkadaşlar şey sanmasın, böyle damdan düştü sanmasınlar. Ben bu işin mutfağından geldim.
Evet.
Arkadaşlar yani yeşil alevde oluyormuş, görüyorsunuz. Ama bu aracı böyle muhteşem bir şekilde restore mi etmişler? Ama yoksa aracın orijinali mi bu şekilde gerçekten bilmiyoruz. Ama göreceğiz. Ama eğer restorasyonsa usta da ustaymış diyeceğim. Yani her noktası ayrı güzel. Orijinalse de inanılmaz. Vay, sileceklere bak. <laughs> Silecekleri bile iyi siliyor ha. Oo, kornaya da bak. Maşallah. Ya sana bu sefer hiçbir iş yaptırmayacağız ha.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu anda bu arabadan nasıl inmek isterdim biliyor musun? İspanyol paça pantolon, dik yaka gömlek, şöyle beyaz ceket.
Favoriler şeyde ağızda.
Tabii Orhan Gencebay, Orhan Gencebay favori. Öyle inmek isterdim bu arabadan. Ha bir de şey, Samsun işi, çarşamba işi, yumurta topuk ayakkabı, beyaz çorap.
Tam Orhan Gencebay'a bağladın yani.
Abi bu arabadan öyle ineceksin sana.
Aynen.
Böyle biniyorum, utanırım ben bu arabaya. Arabanın tarihine aykırı bir kere.
O kadarlık bir şey yani.
Ya sen benim Cadillac'ı boyalı demişsin.
İşte o yüzden özür dilerim ben sizden.
Heh, ondan. Bir de şimdi bunu getirdim. Bak bakalım bunda boya var mı?
Ben anlamıyorum.
<laughs> Anlamıyorum. <laughs>
Anlamıyorum yani, o yüzden dolayı teşekkür ederim.
Ellerine sağlık ama. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok
Arkadaşlar Aydın abi zaten önceden tanıştırmıştım size. İstanbul'un Tozlu Garajı'nın sahibi kendisi işte. O Cadillac'ta onun da önceki Cadillac'lar vesaire. Ben de kendisinden satın aldım mesela V12 750'ye. Sonra da bunu getirdik. Bunlar devam edecek aynen. O nedenle tanımanızda fayda var. Zaten önceki birkaç bölümde görmüşlerdi.
Aydın Bey'i kandırmaya çalışıyoruz. Bunu da biz alacağız. Ama önce Erdem Hocam geldi hazır.
Erdem şimdi boyalı demesi gerekiyor.
Erdem Hocam boyasına bakmasına baktım. Boyasına baktıracağız Erdem Hocam.
Evet. Fiyatı yarıya çekmemiz için Erdem'e
Rengi çok güzel. Mükemmel bir renk.
Şimdi bu işlerin vazgeçilmezi kil temizliği.
Evet.
Kuruladığımız için bir yandan sıktığın malzeme nedir?
Bu şey su.
Direkt suyla yapıyorsun. Bu sayede bu demir tozlarını vesairelerini almış oluyoruz arkadaşlar. Böyle haşır huşur bir ses geliyor normalde kaportadan böyle elinizle sürttüğünüz zaman, ama bundan sonra bayağı bir iyi duruma geliyor.
Bu sayede pasta işlemi yapmadan önce bütün hepsini temizleyip bunları gömmemiş oluyoruz işlem sonucunda.
Aynen. Bir de aracın dış yüzeyi çok temiz olduğu için ekstra bir ilaç kullanmamıza gerek yok.
Tabii.
Sadece suyla bu işlemi de çok rahat bir şekilde alabilirsin.
Zaten restore edip koymuşlar. Biz diyoruz ki artık arkadaşlar bu araç restore edilmiş. O kanıya var birkaç noktadan temizlenince, değil mi?
Aynen. Tabii büyük bir ihtimalle restore edilmiş. Hatta aracın içinden ben bir gazete buldum. 2005 yılına ait.
2005.
2005'e aitti gazete yani.
Yani 18 yıl falan
2018 yıl önce muhtemelen restore edilmişti. Yani sadece tahmin.
restore edip koymuşlar. Neyse, ustayı saygıyla anıyoruz. Olay budur. Gerçekten muhteşem bir kondisyon.
Restore eden usta inanılmaz güzel restore etmiş.
İnanılmaz.
Yani inanılmaz düzgün restore etmiş.
Bu arada biz Zibart'ın hangi şubesindeyiz şu anda İbrahim?
Şu anda Zibart Mecidiyeköy Premium'dayız.
Mecidiyeköy Premium'dayız.
Aynen.
Burası da gerçekten güzel bir Zibart bayisi.
Burası en yeni şubemiz diyebiliriz zaten.
Öyle mi?
Tabii.
Aa, süper.
Veysel Beyler işletiyor burayı da.
Yani arkadaşlar muhtemelen yapılan restorasyon şu şekilde olmuş. Aracı komple soymuşlar. Motoru da çıkarmışlar. Motoru tamamen dağıtmışlar. Ardından aracın dışını böyle fırın boya yapmışlar çünkü çok muntazam. İşte paslanma ihtimali olan yerleri pütürlemişler. Ondan sonra aracı tamamen yeniden toplamışlar. Şimdi detay işlemlerinin en klişe uygulamasını yapıyoruz. Ama sen ne yaptın? İkinci parti bölümü ikiye bölmüşsün bir de.
Abi arabanın...
Piknik masası muhabbetine.
Hayır canım, arabanın kaputu benim araba kadar ya.
<laughs> Baksana.
Şey düşünüyorum biliyorsun.
Aynen.
Düşünsene yeni nesil arabaların kaputlarının bu kadar olduğunu. Kaput filmi yapamaz ki bu arabaya. Tek parça mümkün değil.
O dönemler böyleydi. Yani işte kromları, işte diğer detayları, şunları şimdi yapmaya kalksak kim bilir maliyetler nasıl çıkar. Bu kadar büyük bir araba, bu kadar büyük bir motor, bu kadar özel detaylar yani.
Herhalde böyle bir arabayı şu anda restore etmeye kalksan herhalde temiz bir araba parası verirsin.
Verirsin. Yani verirsin. Şimdi biz Toros videosunda ne demiştik? Aynası, sağ aynası olmadığı için. Bunu anlattık. Toros üzerinden, Renault 12 üzerinden anlattık. Bazı takipçilerimiz demiş ki ya arkadaş o Toros'tan önce oho vardı zaten, işte yok o Amerikanlarda vardı. Biz zaten bunu sadece Renault 12 için söylemedik. Daha öncesinde ülkemizde Amerikan araçları çok yoğun bir şekilde kullanıldığı için o araçlarda da bunlardaki gibi yoktu sağ ayna. O nedenle polislere aynasız deniliyordu. Ama ki bazı kişiler bu araçları alıyorlardı kendileri, aksesuar olarak takıyorlardı. Hatta aksesuar olarak satılıyordu bile. Ondan dolayı da polis arabaları takmadığı için aynasız diye adlandırılmış. Ama bunun tarihi kim bilir 40'lara 50'lere gidiyor belki. Şimdi ilk olarak kalın pasta dediğimiz Zibart'ın malzemesiyle yapıyoruz. Burada yapacağımız tüm işlemleri aracın tamamına yapacağız. 3 kat bir uygulama yapılacak bu arada. Onu da belirtelim.
Evet, kalın pasta tamam. Dur, niye çekiyorsun? <laughs> Elimden alıyor. Şimdi kalın pasta işlemi tamam. Sıra ince pastada. Buyurunuz. İki kat işlem sonrası bandı söküyoruz. Bak, her şeye rağmen acayip çizik varmış. Yani ben buradan en azından kendim görüyorum. Bu tarafta olay çözülüyor. Özellikle diğer tarafta çok belli oluyor. Burasıyla burası arasında. Yeni, eski. Yeni, eski. İşlemler tamam dışta. Çok fazla göstermeyeceğim. Zaten görüyorsunuz. İçine geçiyoruz. İçindeki durum zaten çok iyi değil. Bakın. Küflenmiş. Ben şu arka koltuğun yeni eski halini merak ediyorum. Şimdi bakın nasıl açılıyor. Hop, eğimli açılıyor. Nasıl küflenmiş ama. Çok kötü durumda. Bakalım bu koltuklar bittiği zaman nasıl olacak? Yüzeysel bir küf ama. Şimdi silme işlemine geçiyor İsmail Usta. Bak, kir mi boya mı bu? <laughs> Kir diyorsun. Evet. Genel iç temizleyici kullanıyoruz değil mi burada? Zibart'ın. Orada detaylar bakın.
Buralara gireceğim şimdi. İçeri gir.
Burada çakmaklıklı bir küllük. Bu zaten otomatik cam. Şu kelebek camını açmaya yarıyor. Bir organik malzeme en nihayetinde deri ve böyle küflenme meydana gelebiliyor. Önceki Cadillac vardı işte. Siyah, onda da inanılmaz şekilde küflüydü. Aynen. Bunun gibi. Baksanız eyvah ne olmuş falan dersiniz. Ama işte çıkan sonuç bu şekilde.
Şimdi koruyucu atıyoruz üzerine. Hem döşemeyi koruyacak hem de bir nevi aslında cila görevi görüyor. Daha da güzel görünmesini sağlayacak. Ama bakar mısınız sonuca arkadaşlar? Motora geçiyoruz. İlk olarak hava sıkıyor İsmail Usta. Şimdi İsmail Usta'nın metodu biraz değişik. Şöyle. Kullandığı malzeme genel temizleyici ve bunu bu şekilde püskürtüyor. Bir motor yıkama yapmıyor. Zaten doğru da değil yani. Daha sonrasında da bunun üzerine arkadaşlar buharla giriyor. Biraz bekliyor. Evet, senin metodun da güzelmiş. Genel amaçlı temizleyiciyle buharla beraber böyle bir temizlik. Yumuşattık ve 10-15 dakika bekledik arkadaşlar. Bakın ne kadar fark ediyor. Şeyleri görüyorsunuz. Aslında temiz görünmesine rağmen evet.
Ya orası çözücüyü veriyor şu an. Yağ eritiyor sıcakta.
Hem sıcaklık hem çözücü. Güzel bir metot. Şimdi o kadar iş yapılır da kromlara yapılmaz mı? Kromlara da şimdi detaylı bir parlatma vesaire uygulanıyor. Çünkü gerçekten bazı yerleri çok kötü olmuş. Bakın böyle net bir şekilde görebiliyorsunuz. Benek benek. Tamamen geçmesi imkansız ama büyük oranda toparlanacak diye tahmin ediyorum. Örnek iş tamam. Burası yapılan kısım bakın. Hop, şimdi diğer kısım. Fark net bir şekilde ortada. Gerçekten muhteşem olacak. Şöyle bir daha. Olay budur. Evet, artık son kat boya koruyucu ve parlaklığı veren katı yapıyorlar. Bayağı güzel işlem oldu. Ama son halini size arkadaşlar biraz sonra göstereceğim. Tüm işlemler tamam ve sonuç ortada. İnanılmaz bir iş çıktı. İnanılmaz. Çok orijinal bir araçtı. Tozlu haliyle bile belli oluyordu. Ama şimdi bitmiş haliyle baktığımız zaman gözlerimiz ışıl ışıl, yeşil, alev adeta bu arabanın adı. Bu arada aracın şöyle genel bir tarihinden de bahsedelim. Oldsmobile Toronado aslında 1960'lı yıllarda üretilmeye başlanıyor Ve de birinci jenerasyonuyla. Ardından bu gördüğümüz araç 1970'lerin başında tanıtılıyor ve de 71 model zaten ilk çıkan da bu oluyor ikinci jenerasyonda. Tipi tamamen değişiyor. Daha spor, daha farklı tasarımlı bir araçken daha böyle lüks bir kupe havasını alıyor. Boyutları itibariyle görüyorsunuz dev gibi ama ben bir örneklemek de istiyorum boyutlarını. Aracın uzunluğu 5,5 metreden daha uzun, 2 metreden daha geniş ve 1,50'de yüksekliğe sahip neredeyse. Şimdi bu değerler bize neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Mesela Maybach S680 bu araçtan daha kısa, daha dar, bu derece büyük, bu derece dev bir araçla karşı karşıyayız. Tabii bunun en büyük etkisi nedir? Hem arkada bagaj çok geniş görünüyor. Ona da bakacağız. Ama ondan da önce bakın şuradan tutuyorum. Daha önce çeşitli videolarda yapmıştık. Buraya kadar, şu çizgisine kadar kendimi tam gerdirdim. 1.80'in üzerine. Yani uçtan uca şu kısımdan bu kısma bu araba tam 2 metre. Camın burada ağ üstünden başladığıyla bittiği yer, tamponu dahil bile etmedim, 2 metre arkadaşlar. O düzeyde dev, o düzeyde o dönemin Amerikan çılgınlığını yansıtan araçlardan bir tanesi. Ama bu muhteşem tasarım daha sonrasında yavaş yavaş kayboluyor. Nasıl ki 1960'larda 70'lerde Amerikan araçları ve daha öncesinde böyle tavan yapmıştı. İşte bu tarihlerden sonra yavaş yavaş azalmaya başlıyor çekiciliği. Benim düşüncem tabii. Yani zevkten zevke değişebilir. Aracın dışı ne hale gelmiş, ne kadar güzel olmuş, ne kadar temiz olmuş size tek tek gösterdim. İsterseniz şimdi bir de içine geçelim. İlk olarak bir kapı sesi dinleteyim mi size? Biraz sert oldum kapıda, üzgünüm ama hakikaten muhteşem arkadaşlar ya. Sadelik ve kullanışlılık bir arada. Şimdi şöyle baktığınız zaman sol tarafa havalandırma, klima kontrollerine koymuşlar. Sağ tarafa da teybini ve havalandırma ızgaralarını falan koymuşlar. Şu tarafta da aracın işte Toronado olduğunu gösteren yazısı, güzel bir analog saat ve yine burada havalandırma ızgaraları var. Ama bir farklı detay var. Diğer Amerikanlarda da çok görmeye alışık olmadığımız bir detay bu. Nedir? Bakın kabin buradan buraya kadar böyle bir yay çiziyor. Yani göstergelerin ve kumandaların bulunduğu kısım. Yani Açıkçası günümüzde çok kullanılmaya başlanan bir detay bu. Birçok araçta artık böyle dijital ekranlarla bu tip bir bombayı sunmaya başladılar. O dönemin Amerikanlarında çok fazla görünen bir şey de değil. Mesela Cadillac'larda düz bir kokpit tercih edilirken burada Oldsmobile'de daha farklı bir şey tercih edilmiş. Bu arada Oldsmobile derken şuna da değinelim. Oldsmobile çok eski bir Amerikan markası aslında ve de General Motors grubunda, yani GM dediğimiz grup. İşte o dönemde Chevrolet, Cadillac, Oldsmobile gibi markalar bir araya gelmişti arkadaşlar. Bunların hepsi GM çatısı altındaydı. Daha sonradan Oldsmobile markası şu anda kullanılmıyor. Belki ileride tekrar karşımıza çıkabilir. Peki aracın kondisyonu nasılmış? İçinden belli zaten. Bakar mısınız arkadaşlar? Koltuklar, kokpit, pedallar, her şey, halıları hakikaten muhteşem bir şekilde ortaya çıktı. Yani o ilk halini bir hatırlayın. Garajda gezdiğimiz ilk halini. Buraya geldiğimiz haldeki durumu bir hatırlayın. Bir de şimdi bakın. Yani bu araç yaklaşık tahmin ediyorum 14-15 yıl orada yatmış. Son kontrollerini ben detaylı bir şekilde yapamadım ama bana söylenen o şekildeydi. Bu süreye göre baktığınız zaman araç gerçekten muhteşem bir şekilde ortaya çıktı. O kadar tozun altından, o kadar sıkıntının altından adeta bir mücevher ortaya çıktı. Mesela arka tarafa bakıyorsunuz. Arka taraf da pırıl pırıl. Aynen önde olduğu gibi. Mesela burada bir kanepemiz var. Malum salon kanepesi gibi. Bunu bu şekilde açıyorsunuz. Bir kol dayaması da var. Onu da unutmamışlar. Çok da güzel, çok rahat. Yani şu somya tarzı yaylı yapı gerçekten o dönemin Amerikanlarında muhteşem. Şunu yolda süzülürken bir düşünün arkadaşlar, değil mi? Daha iyi süzülmesi için de şöyle bir şey yapacağız. Aracın lastiklerini değiştireceğiz. Çünkü aracın lastikleri kendi orijinal ölçüsü değil. Bir şey daha, madem araç bu kadar güzel, bu kadar muhteşem kondisyonda, bir de altını görmek lazım, değil mi? Bu kadar iyi restore edilmiş bir aracın altı acaba nasıl? İşte onu da Lastik Park'ın kanalında Tozlu Lastik serimizde buradaki linkten izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir arkaya geçelim, bagajına bakalım, ondan sonra da en son olarak motora. Anahtarlar da bu şekilde. Şu kısa bagaj için. Amerikan araçlar için en çok ne söylenir? Bu bagaja kaç ceset sığar, değil mi? Tam öyle bir bagaj, şöyle yatay. Çünkü çok geniş arkadaşlar. Yatay bir şekilde böyle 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 dizersiniz diyeceğim ama tabii işin esprisi hakikaten çok büyük bir bagaj. Bir de benim ilk dikkatimi çeken aracın bu pütürleri. Bagaj kapağının altında yok ama bagajın içinde, motor kaputunun altında, motor bölmesi vesaire komple pütürlenmiş. Bu nasıl bu kadar homojen bir şekilde yapılabilir biliyor musunuz? Ancak bu aracı komple söküp restore ederseniz yapılabilir. Şimdi isterseniz son olarak motora geçelim.
Bakar mısınız arkadaşlar ya? Böyle bir devasalık gerçekten yok. Bu motor tam 7,5 litre hacminde arkadaşlar. 7,5 litre V8 bloktan egzantrikli, karbüratörlü bir devasa motorla karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi bu araç 1971 olduğu için beygir gücü de 350 PS civarında. Şimdi diyebilirsiniz ya arkadaş 7,5 litre 350 PS. Bunu 50 yıl öncesinin bir motoruna göre düşüneceksiniz. Yarım asır ve bu araba roket gibi gidiyor. Zaten bu motorun kod adı da Oldsmobile Rocket olarak geçiyor. İnanılmaz, gerçekten çok güzel bir motor. Sesi muhteşem, zaten size bol bol dinlettik. Ama daha sonra bu petrol krizinin etkisiyle 72-73'te güçleri 250'ye 215 PS'e kadar düşüyor. Ardından da 76-77 yılında olması lazım. Aracın kasa değiştirmesine yakın 6.6'lık bir motoru çıkıyor. Yani hem gücünü düşürüyorlar, sonrasında da hacmini düşürüyorlar. Yaklaşık 230-240 PS'lik bir 6.6 motorla yine V8 karşımıza çıkıyor. O da büyük eyvallah ama daha sonrasında kasa değişimiyle işler de değişiyor. Yani aslında ikinci jenerasyon, birinci jenerasyon da çok değerli bir kasa, onu söyleyeyim, farklı da bir kasa. İkinci jenerasyonun belki de en değerli kasalarından bir tanesi bu en güçlü olan 71 modeller diyebiliriz. Evet arkadaşlar, 71 Oldsmobile videomuzda burada tamamlıyoruz. Ziebart Mecidiyeköy Premium'a çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Böyle güzel bir detaylı temizliği gerçekleştirdikleri için. Şimdi sıra Lastik Park'ın kanalında aracın altını incelemekte ve de lastiklerini yenilemekte arkadaşlar. Lastik Park'ın katkılarıyla sunduğumuz Tozlu Garaj aynen devam edecek. O yüzden lütfen takipte kalın. Beğenilerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ederiz.